Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena, ailenizin biricik Booktuber'ı geldi. Bugün sizlere 2023 yılında Ocak ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Yeni yılın ilk ayında neler okudum, neler yaptık hepsini anlatacağım. Hemen başlıyoruz. İlk olarak ben uzun süredir Reading Slump'taydım. Yani okuyamama durumunun içindeydim. 2022 yılının son 3 ayında doğru düzgün kitap okumadım. Kitap bitiremedim. Okuduğum, başladığım her kitabı yarım bıraktım. Hiçbiri bitmedi. 2022 yılından çıkışım gerçekten korkunçtu. Ama 2023 yılına iyi başlamak istedim. Buna rağmen Ocak ayının ilk 2 haftasında kitap okuyamadım. Sonra kendimi sarstım, kendine gel dedim ve Ocak ayının son 2 haftasında beni Reading Slump'tan çıkaracak klişe, hızlı okunabilen, böyle akıp giden, sürükleyici, eğlenceli bir şeyler arıyordum. O yüzden o tarzda kitaplar seçmeye çalıştım. 7 tane kitap okudum Ocak ayında. Bir tanesi 5 kitaplık bir seri. Bir seriye başladım ve bitirdim. 2 tanesi de farklı kitaplar. Hemen yorumlarına başlayalım. Beni Reading Slump'tan çıkarması için ilk başladığım kitap serisi Off Campus oldu. Şöyle göstereyim. 5 kitaptan oluşan, daha önce yabancı yayınlarından farklı kapaklarla çıkmış ama bu dönemde yeni kapaklarıyla tekrardan gündem olan ve bloggerların çok sevdiği, her zaman çok yüksek puanlar verildiğini gördüm. Herkesin beğendiği kitaplar. Bu yüzden de ayrı bir heyecanlı ve beklentim yüksekti açıkçası. Off Campus serisi 5 kitaptan oluşuyor. İlk kitap Anlaşma. Şöyle göstereyim. İkinci kitap Hata. Üçüncü kitap Hesaplaşma. Dördüncü kitap Hedef ve beşinci kitap Miras. Şimdi şöyle, bu 5 kitaplık seri bir üniversite öğrencisi olan ve aynı evde yaşayan 4 kişilik bir arkadaş grubunun, erkek bunlar, hayatlarını anlatıyor. Üniversitede nasıl vakit geçirdiklerinden bahsediyor. İlk kitapta birinci erkek karakterimiz var. İkinci kitapta ikinci erkek karakterimiz, üçte diğeri, dörtte diğeri ve beşinci kitapta hepsinin toplam 4 karakterin 4'ünün de bulunduğu bir kitap. Yani her kitapta aslında başka bir karakter anlatılıyor ama bu karakterler zaten aynı evde yaşadığı için bütün kitaplar birbirleriyle iç içe geçmiş durumda. Birinci kitapta gördüğümüz karakterleri ikinci, üçüncü ve dördüncü, hatta beşinci kitaplarda da görüyoruz. Birbirleriyle bağlantılılar ama dediğim gibi iki kişinin ilişkisi üzerinden devam eden bir seri değil. İlk kitapla başlayayım yorumuma. Kitapta Hannah ve Garrett'ın ilişkisi var. Bu karakterlerimizin hepsi, erkeklerin hepsi üniversitede hokey oyuncusu ve sporla uğraştıkları için de aslında üniversitede çok popülerler. Bütün kızların peşinden koştuğu, ilgi gösterdiği aşırı havalı erkekler. Yani çok klişeydi. <laughs> Yani İlişki istemeyen bir erkek, İlişki isteyen, öyle günlük takılmalar yapmayan kadın karakter ve bu ikisinin bir araya gelişi çok klişeydi. Anlaşmada bu vardı. Hatada da bu vardı ama farklı karakterler John ve Grace arasında. Hesaplaşmada Ellie ve Dean vardı. Dördüncü kitapta Hedef'te de Sabrina ve John Tucker'ın olayları vardı. Ay, düşürmeseydim iyiydi. Çok eğlenceliydi. Okurken keyif aldım. Artı 18 içerikler çok fazla vardı. Haberiniz olsun. Hatta ilk sayfalardan itibaren var. Su gibi akıp gidiyor. Hemen okuyorsunuz, bitiriyorsunuz ve Reading Slump'taysanız sizi kesinlikle Reading Slump'tan çıkarır. Beni Reading Slump'tan çıkardığı için mutlu eden bir seri. Bu arada kitap hem kadın karakterin hem erkek karakterin ağzından anlatıyor. Bu yüzden iki tarafın da düşüncelerini okuyabiliyoruz. Benim hoşlanmadığım tek şey yazarın sürekli imkansıza oynayan kadınların tercih edildiğini göstermeye çalışması. Diğer kadınlar sanki değersizmiş de tek gecelik ilişki değil. Nasıl anlatacağım bilemiyorum ya. Okuyanlar çok iyi anlar. Şöyle söyleyeyim. Kitapta sürekli şu var. Erkek karakter sürekli tek gecelik ilişkiler yaşıyor. Her gün farklı biriyle birlikte oluyor. Kız karakter öyle değil yani. Her gün farklı biriyle birlikte olan bir karakter değil. Ve bu erkek karakterle birlikte oluyorlar ilk bölümlerde. Ve sonra o erkek karakter bir daha kızı görmek istediğinde kız istemiyor. Hayır, hani bir daha bir şey yapmak istemiyorum seninle görüşmek istemiyorum diyor ve diyor ki hani ben hokey oyuncusuyum, anladın mı? Ben nasıl reddedilirim? Ben sporcuyum. Bütün okul bana tapıyor. Bütün okul peşimde geziyor. Bütün kızlar benimle tekrardan birlikte olabilmek için nelerini verir ama bu kız beni umursamıyor bile. Hemen o zaman ben o kızın peşinden koşayım. Beni neden umursamıyormuş? Ve bu şekilde aşk doğuyor. Yani 4 kitapta da aynı şekilde gelişmesi ve sanki her gün seni görmek isteyen ya da seninle ciddi ilişki düşünen kızlar değersiz de senin yüzüne bakmayan kızlar değerliymiş gibi göstermek. Ya bu durum hoşuma gitmedi, anladınız mı? Böyle hoş değil de bence. Bunu hiç beğenmedim. Kitaplarda da ilişki yaşadıkları kızların hepsi ilk görüşte ya da bir gün ya da iki gün geçmeden ilk akşamdan zaten birlikte oluyorlar. Hani şey havasında böyle benimle sürekli birlikte olmak isteyen, sürekli işte bir şeyler yaşayan birini istemiyorum. Ama işte imkansız olunca istiyorum. İmkansız değil ki, yaşadınız zaten bir şeyler falan yani. Ben o konuyu hiç anlamadım. Beni çok rahatsız etti. Bence kadınlara karşı hoş tavır sergileyen bir durum değildi orası ve 4 kitapta da aynı şey vardı. Hatta 2. ya da 3. kitapta çok rahatsız oldum bu konudan. Dedim yeter artık, abartmayın yani. Kitabı okuyan takipçilerim 4. kitap çok güzel falan dediğinde merakla devam ettim ve gerçekten 4. kitap serinin en iyi kitabıydı.
Çok çok sevdim. Çok güzeldi. 5. kitap olmasa da olurdu bu arada. 5. kitapta Miras kitabında artık üniversite bitmiş. Hepsi birer yetişkin olmuş. Kendi hayatlarını kurmuşlar. Kimisi beraber yaşıyor. Kimisi işte evlilik muhabbeti var. Kimisinde çocuk muhabbeti var. Kimisi işte işleriyle ilgileniyor falan. Böyle farklı farklı durumlar var. Hepsinin kendisine ait hikayesini okuyoruz. Hani mutlu sonunda mutlusu. O mutlu kısmı anlatıyor. Eğlenceli, güzel. Okunur mu? Okunur. Eğer ilk 4 kitapta karakterleri çok çok sevdiyseniz, ölüp bitirseniz, hayatta aklımdan çıkmaz derseniz seversiniz. Ama ben öyle hani ölüp bitmelik bir durum değildi. Dördüncü kitabı çok sevdim. Dördüncü kitapta Sabrina ve Tucker'ın ilişkisi bana çok samimi geldi. Diğer kitaplardaki aşk, ilişkiler konuları, duygular biraz böyle yüzeysel gelmişti bana ama Hedef kitabında Tucker ve Sabrina gerçekten çok tatlıydı. Özellikle Sabrina mükemmel bir karakterdi. Kızı çok çok sevdim. Benim için ortalama bir seriydi. Ne mükemmel ötesiydi ne de kötüydü. Zaten ilk kitaba 5 puan verdim. Bu arada ben ondan değerlendiriyorum. 5-10 verdim. Daha sonra diğerlerine 6-6 verdim. Hedefe 7 verdim. Sonra Miras'a tekrar 5 ya da 6 verdim. Tam orta seriydi yani 4, 5, 6 puanlık. O puanlarda gezen bir seriydi. Wow ötesi aşık oldum, asla unutamam, kesinlikle alın dediğim bir seri değil. Ama kötü, asla almayın dediğim bir seri de değil. Çok ortalamaydı. Sizi Reading Slump'tan çıkaracak çerezlik aşk kitabı arıyorsanız romantik ve özellikle üniversite aşkı arıyorsanız tam aradığınız şey. Beni Reading Slump'tan çıkardığı için bir teşekkür hediyesi olarak aslında 6, 7, 5 puanlar verdim. Eğer Reading Slump'ta olmasaydım belki daha düşük puanlar da verebilirdim, bilmiyorum. Dediğim gibi güzel bir seri. Karakterler tatlı mı tatlı ama bazı ilişkiler bana samimi gelmedi. Bazı ilişkiler de çok samimi geldi. Artı 18 yetişkin içerik var. Birlikte olma sahneleri çok çok açık açık yazılmış, haberiniz olsun. Dediğim gibi seri hakkındaki düşüncelerim bunlar. Ocak ayında okuduğum 6. kitaba gelirsek, Colleen'in Belki Bir Gün kitabını okudum. Biliyorsunuz Colleen Verity kitabıyla, Çirkin Aşk kitabıyla çok fazla popüler olan bir yazar. Özellikle TikTok'ta Verity'den sonra ve Bizimle Başladı, Bizimle Bitti kitabından sonra bayağı trend olan bir yazar. Eskiden de seviliyordu ama son dönemde çok sevilen biri. Ben Çirkin Aşk kitabını okumuştum, beğenmiştim. Verity'ye aşık olmuştum. Çok iyi kitabıydı. Ve üçüncü olarak da Belki Bir Gün okudum. Ben bu kitabı aldıktan sonra bloggerlardan çok fazla olumsuz yorum gördüm. Ama tüm bu olumsuz yorumlara rağmen Goodreads'teki puanı 4'ün üzerinde ve 350 bin kişi puan girmiş. Yani 350 bin kişi ortalaması 4'ün üzerinde. Bu ne demek? Bu kitap sevilmiş demek. O yüzden çok heyecanlıydım. Zaten bu kitabı yeni aldım. Yeni aldığımı da kitap alışveriş videolarında görmüşsünüzdür. Hemen okumaya başladım. Off Campus serisi biter bitmez.
Şimdi kitap ne anlatıyor ondan bahsedeyim. Sydney adında bir karakterimiz var. Çok mutlu bir hayatı var. Her şey dört dörtlük gidiyor. Üniversitede istediği bölümü okuyor, müzik bölümünde. İşte bir sevgilisi var. O da arkadaşı, en yakın arkadaşı, ev arkadaşı. Çok mutlu. Her şey çok güzel gidiyor. Ve sürekli balkonda otururken karşı balkonda, karşı binanın oradaki balkonda oturan bir çocuğu görüyor. Gitarıyla balkona çıkıp sürekli bir şeyler çalan bir çocuğu izliyor falan. Sürekli dikkatini çekiyor. Sonra o tanışmış olduğu çocuk, o çocukla camdan cama, balkondan balkona tanışıyorlar. Rich adı. Rich nasıl okunuyor bilmiyorum. Rich'le tanışıyorlar. Ve Rich ona sevgilisinin en yakın arkadaşıyla, ev arkadaşıyla aldattığını söylüyor. Sydney de sinirleniyor. Eşyalarını topluyor, pılını pırtını topluyor, çıkıp gidiyor. Rich de diyor ki ben söz yazarıyım, müzik yapıyorum. Ama çok uzun süredir şarkılarıma söz bulamıyorum. Müziğime söz bulamıyorum, yazamıyorum. Bana yardımcı olur musun? Sonra Sydney ona yardımcı olma karşılığında evini açıyor. Ücretsiz şekilde para sıkıntısı olduğu için kira karşılığında bir odasını açıyor. Çünkü Rich'in de evinde iki tane arkadaşı var. Biri kız, biri erkek. Ev arkadaşları var. Fazladan odasını Sydney'e açıyor. Sydney oraya yerleşiyor ve beraber şarkı yazmaya başlıyorlar. Kitabın içinde yazılan bu iki karakterin beraber yazmış olduğu şarkı sözlerini Griffin Peterson seslendirmiş ve bir albüm var. iTunes'tan dinleyebiliyorsunuz. Hatta başka yerlerden de dinleyebiliyorsunuz galiba. Spotify'da yoktu. O yüzden ben iTunes indirdim. Onu çok iyi hatırlıyorum. Burada bir QR kod var. O QR kodu okuturken, kitabı okurken şarkıları dinleyebiliyorsunuz. Şunu söyleyeceğim. Şarkılar mükemmel. Ben şarkıları çok beğendim. Sözleri çok güzel. Bu fikir çok iyi. Kitabın içindeki şarkıların albüm yapılması ve okurken insanların dinleyebilmesi, bu kitap için şarkı sözlerinin yazılması mükemmel bir fikir. Bunu çok beğendim. Kitabı okurken de zaten albümü dinledim bol bol. Çok tatlıydı. Beğenmediğim yanı ise yani <laughs> nasıl anlatsam bilmiyorum. Bir kere kurguyu beğenmedim. Yok yani. O evde yaşananlar, kız en yakın arkadaşıyla sevgilisini yakalıyor. Böyle bir ihanet olayı var. Ama yanına taşındığı çocuğun da sevgilisi var ve çocuk sevgilisi olduğunu kıza söylemiyor. Kıza sevgilisi olduğunu söylemeden uzun süre beraber takılıyorlar falan filan, bir şeyler oluyor. Spoiler vermek istemediğim için devamını anlatmayacağım. Ama size spoiler vermeden kitabın beğenmediğim kısımlarını anlatamıyorum. Spoilersız bir yorum olacak. Kitabın beğenmediğim kısımlarını kesinlikle anlatamayacağım şu anda ama gerçekten hiç hoşlanmadım. Yaşananlardan, o aldatmalar, ihanetler, arkadaşlar, sırlar, hiçbirinden hoşlanmadım. Kız karakterin çok küçük düşürüldüğünü düşünüyorum. Erkek karakterin yaptığı onca şeye rağmen kız karakterin bu kadar sessiz kalması bana çok ilginç geliyor.
Ve şeyi fark ettim bu kitabı okuduktan sonra. Doğru bir tespit mi emin değilim. Belki de yanlış düşünüyorum ama sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Bence yazarımız Colleen kadın düşmanı değil. Kesinlikle kadın düşmanı demiyorum ama bir erkek seviciliği var. Hani bazı insanlar öyledir, hani erkeklere daha fazla düşkündür. Erkek seviciliği diye bir laf vardır ya. Bence Colleen'de öyle bir şey olabilir. Çünkü Verity'de de sorgusuz sualsiz kadın erkeğe inanıyordu. Bu kitapta da öyle. Ve hani yanlış mı düşünüyorum derken bu ay ben Colleen'in İtiraf kitabını da okudum. Birazdan onun yorumundan bahsedeceğim. Orada da aynı şekilde yani erkeğe karşı sorgusuz sualsiz bir kabul, ikna oluş ki ikna çabası da çok fazla yok. Kendine hemen teslim etme ve erkek ne yaparsa yapsın okey durumu var. Bu beni çok rahatsız etti. Şimdi yaşananları size anlatamıyorum. Bu kitabı okuduğunuzda çok daha iyi anlayacaksınız. Ama böyle işte dediğim gibi ihanetler, arkadaşlar falan olur. Ben öyle kitapları okurum, sıkıntı değil. Ama yazarın anlatım dilinde ve erkek karakterin bakış açısından anlatırken doğru olmayan şeyleri, benim nezdimde doğru olmayan şeyler bu arada. Yani atıyorum aldatmak bana göre doğru değildir ama başka bir insana göre aldatmak doğrudur. Onun kafasına göre bilemeyeceğim. Ama mesela bana göre doğru gelmeyen şeyleri böyle normalleştiren bir havası vardı. Bir hoşlanmadım arkadaşlar. Yani beğenmedim. Ben Colleen'in Verity kitabına 10-10 verdim. Çok güzel bir kitaptı ama belki bir gün kesinlikle 4 puandı benim için. O da içindeki albüm ve şarkılar. O da olmasa daha düşük 3 verebilirdim yani. Albüm ve şarkılar için 4 puan verdim. Beğenmedim. Bana hiç hitap etmedi. Karakterlere bir türlü ısınamadım. Genelde böyle kitaplar okuduğumda erkek karakterleri, kız karakterleri çok severim. Asla aklımdan çıkmaz. Sonuna kadar unutamam falan ama yani burada ne Rich'i ne de Sydney'i çok sevmedim yani. Bir türlü ısınamadım. Onların o ilişkisine ısınamadım. Sonlara doğru birazcık böyle gözlerim doldu gibi oldu. O da benim aşırı duygusal bir insan olmamdan kaynaklı bence. Altını çizdiğim tatlı yerlerde böyle şarkı sözlerinden güzel göndermelerin olduğu yerlerde. Ama dediğim gibi beğenemedim. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm ama yok yani. Spoiler vererek anlatsam çok iyi anlatırım size derdim ama spoiler vermek istemiyorum. Ocak ayında okuduğum 7. ve son kitap İtiraf. Yine Colleen'in bir kitabı. Hazır bu kitapları yeni almışken, sizlere de kitap alışverişi videosuna göstermişken yorumunu hızlı bir şekilde girmek için hem de merak ediyordum. Colleen'in bende olan kitapların hepsini okumuş olayım dedim. Daha fazla kitabı var. Bende Çirkin Aşk, Verity, belki bir gün bir de İtiraf var. Diğer kitapları yok. Okumak istedim bunu da, İtiraf kitabını da. Ve Goodreads yılın en iyi aşk romanı ödülünü falan almış. Arka kapağını okudum, çok tatlıydı falan.
Ama hayal kırıklığı, şaşkınlık ve bunu bu sabah bitirdim bu arada. Yeni bitirdim bu kitabı. Çok üzgünüm yani. Colin'i çok seviyordum. Beklentim çok çok yüksekti ama gerçekten bu kitabı da okuduktan sonra ben bir erkek seviciliği olduğunu düşünüyorum bu yazarın. Ha, olabilir de bu arada, bunu yargılamıyorum ama kurgularında bu kadar olması bir değişik <laughs> geldi bana. Belki de yanlış düşünüyorum. Yani siz yorumlara yazarsınız kendi düşüncelerinizi. Şimdi bakın, İtiraf kitabı çok mantıklı bir fikirden yola çıkmış. Anlatıyorum size. Karakterimiz 15 yaşında deli gibi birisine aşık, tamam mı? İlk aşkı, her şey çok güzel ama çocuğun bir hastalığı var ve çok kısa bir ömrü kalmış. Ve hastalığı zamanında da işte çocuğun yanında olmak istiyor ama okulundan dolayı işte bir türlü çocuğun yanında olmasına izin vermiyor ailesi falan. Çocuk böyle artık ölüm döşeğinde, yani hastanede kalıyor yoğun bakımda. Her an hani vefat etti edecek durumunda. Ve çocukla vedalaşma sahnesini okuyoruz giriş bölümünde. 15 yaşında çocuktan vedalaşıyor çok üzgün bir şekilde. Hani orada bazı olaylar oluyor. Sonra direkt birinci bölümden 5 yıl sonrasını okuyoruz. 20 yaşında bu kızın neler yaptığını. Bir davanın peşinde bu kız. O davanın peşinde de avukata para verebilmek için ikinci bir işe girmek istiyor. Normalde kuaförde çalışıyor. İkinci bir iş ararken işte kuaför dükkanının yanında ilerlerken bir stüdyo görüyor. Stüdyonun önünden geçerken ilgisini çeken şeyler kağıtlar oluyor. Kağıtları okuyor ve kağıtların içinde insanların bulunduğu itiraflar olduğunu görüyor. Hiç kimseye söylemediği, deli gibi sakladıkları ama kim olduklarını söylemeden yazdıkları itiraflar var. Bu itirafları işte yazıyorlar, stüdyodan içeri atıyorlar. Stüdyoda yaşayan erkek karakterimiz Owen da bu itiraflardan resim yapan birisi, ressam kendisi. Mükemmel bir fikir. Öyle itiraflar var ki kitabın içinde yazan itiraflar bu arada yazarın kendi okurlarından gelen, yazar okurlarından itiraflar istiyor. Yazara mailler geliyor ve yazar okurlarının itiraflarını da paylaşıyor aslında. Mesela örnek vereceğim, şey diyor bir itirafta. Ben köpeklerden nefret ediyorum ama kocam sürekli eve köpek getiriyor. Kocamdan habersiz köpekleri alıp evden çok uzak bir yere gizlice bırakıp sonra kaybolduğunu söylüyorum. Bunu daha önce kimseye söylemedim mesela. Böyle bir itiraf var. Atıyorum ressam da bu itirafı görüyor. Eğer hoşuna giderse ya da aklında bir şey canlanırsa bunun resmini çiziyor ve sonra ayda bir kere işte o resimleri satıyor falan filan. Sonra bizim kızımız da bu işte fikir çok güzel bu arada. Ben fikre bayıldım. Bizim kız da işte bu itirafları okurken yardımcı acil çalışan biri aranıyor gibi bir yazı görüyor ve bu Owen'ın yanında çalışmak için işe başlıyor. Ve sonra Owen'la arasındaki muhabbet başlıyor. Hani fikir mükemmel.
Ama kurgunun ilerleyişine gerçekten hiçbir şey anlamadım yani. Okudum, anladım ama ya hiçbir şey olmadı. Bir kere kurgu çok basit. Aşırı klişe. Basitin de basiti. Basit kurgular yazabilirsiniz bu arada. Herkes aşırı farklı, asla bilinmeyen kurgular yazmak zorunda değil. Ama bunu çok güzel bir anlatım diliyle yazarsınız ki kitabın anlatım dilini hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Çeviride sıkıntı vardı bazı yerlerde. Akmıyordu yani, hoşuma gitmedi. Ya da işte çok basit bir kurgu yazarsınız. Kurgunuz çok basit olur ama karakterleriniz çok güçlü ve iyi olur. Karakterler sizi öne çıkarır. Burada öyle bir şey de yok. Karakterlerden hiç hoşlanmadım. Yine söylüyorum. Böyle her şeye evet diyen, herkesin çekip götürdüğü yere kabul eden. Hani Wattpad kızları olur ya. Yani bütün Wattpad'i de Wattpad kızları diyerek tek bir algıda bırakmak istemiyorum ama hani erkeğin dediği her şeyi tamam der, sorgusuz sualsiz kabul eder ve peşinden sürüklenir. Mesela burada bir Tyler diye bir karakter var. Tyler şunu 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 diyor. Kızı diyor ki tamam doğru söylüyorsun, geliyorum. Sonra Owen diyor ki hayır böyle böyle böyle. O da diyor ki aa Owen doğru söylüyorsun, hadi gidiyorum. Yani kendi hayatını erkeklerin söylediklerine göre yöneten bir tip var. Yani ben Colin'in önceki hayatında 2010 yıllarındaki Wattpad yazarlarına benzetiyorum. Bu arada şöyle bir şey de var. Bu kitapları eski galiba. Özellikle bu kitabının albümü 2014'te çıkmış zaten. Bu kitapları eskiden yazdı ama bizim Türkiye'de yeni çevrilen kitapları. Bu kitapları belki ben 2015'te ya da işte 10 yıl öncesinde falan okusaydım çok sevebilirdim bu arada. Ama 2023 yılında ve bu kadar çok kitap okumuş biri olarak beğenmedim. Yani yok, kurtulmuyor. Buna 4 puan verdim ya, buna 3 puan verdim. Yani benim tanıdığım Colin bu değil. Ben en son yazdığı Verity'yi okudum mesela. Verity'deki Colin'i seviyorum ki oradaki Colin de yine kadının erkeğin söylediğini sorgusuz sualsiz kabul edip bazı şeyler yaptığı bir karakter vardı. Bilmiyorum. 4 kitabını okudum yazarın. Yazar hakkında ne düşünmem gerektiğini bilmiyorum. Bizimle başladı, bizimle bitti kitabını da okuyabilirim. Başka kitaplarını da okuyabilirim. Belki biraz daha yeni çıkan kitaplarını okusam daha çok sevebilirim ama yani Verity'den sonra bu kitapların çıkması hataydı bence. İlk bu kitaplar çıksa sonra Verity çıksa daha mantıklı olabilirdi. Çünkü yazar artık yazmış, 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 kendini geliştirmiş ve bir noktaya gelmiş. Kendini geliştirdiği ve yazarlık kariyerindeki son noktada olan kitabı okumakla ilk yazdığı kitapları okumak arasında dağlar kadar fark var. O fark çok ciddi hissediliyor. İkisinde de çevirisinde bazı yerlerde hatalar vardı. Akmıyordu kitap. Çeviriden dolayı mı yoksa Colin'den dolayı mı bilmiyorum. Sevemedim arkadaşlar yani. Hayal kırıklığıydı.
Colleen keşke böyle yapmasaydı. Zaten takipçilerim de buna mesaj atmış, ben bunların yorumlarına girdim. Şey demişler hani Colleen çok dengesiz yani. Bir kitabını çok seviyorsun, bir kitabını hiç sevmiyorsun. Böyle arada denge yok. Güzel detaylar vardı kitapların içinde. Bu iki kitapta da gerçekten çok tatlı detaylar vardı. Hatta bir sahne vardı. Kalemle eline yazı yazıp sonra kalemle böyle bedenini çizdiği ve kızın bedenine böyle çizdiği bir kısım vardı. Mesela çok güzel bir sahneydi. Çok iyi gidiyordu. Abi sonra <laughs> ortasından sonra sahne aşırı cringe'leşmeye falan başladı. Yani aslında yazdığı detaylar falan çok güzel. Ama yazım dilinde mi, karakterlerinde mi bilmiyorum. Isınamadım. Yok. Yani gerçekten çok büyük beklentilerle aldım. Çok yüksekti beklentilerim. Hayal kırıklığı yaşattı. Merak ediyorsanız tabii ki de alın. Bence ikisi de artı 18 çünkü normalde artı 16 derim yurt dışındaki yaşama göre ama Türkiye sınırlarında artı 18. İçinde cinsel sahneler var. Cinsel yakınlaşmalar var. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum. <laughs> Yeter bu kadar. Dediğim gibi bu 4, bu da 3. Ve karşınızda Ocak ayında okuduklarım. Toplamda 7 kitap okudum. Dediğim gibi Off Campus serisi bitti. Diğer Colleen'in bende olan kitaplarını okudum. Hepsi ortalama kitaptı. Colleen'in kitaplarını sevemedim. Off Campus'lar ortalamaydı. Bu ay böyle öldüm, bittim, aşığım dediğim bir kitap maalesef olmadı. İnşallah Şubat ayında olur. Şubat ayı için kafamda mükemmel bir okuma listesi oluşturdum. Kafamda çok iyi bir liste var. Ne kadar uyabilirim, o listeye ne kadar yetişebilirim bilmiyorum ama çok güzel planlarım var. İnşallah okumak istediğim kitapları okuyacağım. Çoğu da yeni aldıklarım böyle. Japon klasikleri okumayı düşünüyorum. Modern klasikler. Aynı zamanda bu son aldığım vampir kitapları ve diğer kitapları, böyle her şeyden biraz biraz şiir, romantik ne varsa karıştırmayı düşünüyorum. Çok heyecanlıyım. Reading Slump'tan çıktım. Kendimi durduramıyorum. Her dakika kitap okumak istiyorum ve çok mutluyum. 3 aylık bir çıkmazdan sonra artık Reading Slump bitti. Aşırı keyifliyim. Ben gidiyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum ve kalp koyuyorum. Sizleri çok seviyorum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Kocaman öptüm. Kendinize iyi bakın. Bay bay.